Urfa'da marina var dediler. İnanmadım çünkü Urfa'da deniz yok. Ama Halfeti'de marina var. Çünkü Birecik Barajı, Fırat Nehri var. Arkamda gördüğünüz teknelerle yerli ve yabancı turistler turlara çıkıyorlar, keyif yapıyorlar. Burası yerli ve yabancı turistlerin göz bebeği. Hadi o zaman biz de tura çıkalım. Sağ tarafım Şanlıurfa, sol tarafım ise Gaziantep. Bu gördüğünüz Fırat Nehri. Fırat Nehri sadece Türkiye'nin en uzun nehrinin olmasının haricinde Gaziantep ve Şanlıurfa'yı birbirinden ayıran sınır. Burada gördüğünüz kale Rum Kalesi. Eskiden Halfeti'nin ismi Rum Kalesi'ymiş. Tarihi iki bin yıla dayanan Asurlar döneminde iki yüz yıl yapımı süren bu kalede eskiden Rumlar yaşıyormuş. Şimdi de ise Halfetilerin en büyük tarihi zenginliği. Birecik Barajı'nın üzerindeyim. Burası Batık şehir olarak biliniyor. iki binli yıllarda yapılan Birecik Barajı'nın altında tam on iki köy kaldı. Bu köylerin üçü Halfeti'ye bağlı ve şu anda bulunduğumuz yer ise Savaşan Köyü'ydü. Sular altında kalınca köy başka yerlere taşındı ve o köyden kalan batık minare ve yukarıda kalan eski Halfeti evleri var. Suyun altında sadece cami değil, okullar, evler, tüm yaşam alanları kaldı. Şimdilerde ise batık minare ve eski Halfeti evleri. Biz şu Fırat'ın suyu akar serindir, oy oy. Ölem ölem derdo ölem, akar serindir, oy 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 oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem hey. Batık şehirdeyiz, Savaşan köyündeyiz. Eski Savaşan, yani bu suların altında o köy var. Şimdi o köyden bize yadigar Yunus amcam var. Burada çay kahve satıyor, öyle mi?
Evet.
Nasılsın Yusuf amcam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yunus amcacığım, ellerinden öperim.
Allah razı olsun.
Yunus amca kaç yaşındasın?
yetmiş yedi.
Maşallah ya, maşallahım var. Yunus amca, bu köyde yaşadın mı?
Buyur.
Sen buralı mısın?
Buralıyım, doğma büyüme bu köylüyüm.
Savaşanlısın.
Evet.
Şimdi nerede yaşıyorsun?
Gene burada yaşayayım.
Evin nerede?
Camın üst yanında bak orada.
Burada mı, yukarıda mı?
İleride bak.
E bu...
Minarenin üst tarafında ayaklı ev.
Ha, e burada yaşam yok artık diyorlar.
Var var var. Yalan söylüyor.
Yani tek tük var o zaman. Öyle mi?
İşletmeciler burada, hepsi de burada yaşıyor.
Ha, turizme dayalı tabii iş yaptığınız için anladım.
Evet evet evet. Evet. Evet.
Peki yaşam zor değil mi burada şu an?
Yok.
Suyun nemi olur, ne bileyim.
O hiç öyle rütubet falan yok, lemin falan yok.
Yok mu?
Yok, hiçbir şey yok.
Hı. Peki eskiden buralar nasıldı Yunus amca?
Eskiden iki tane ilkokulu var.
Hı hı.
Bir de şey, sağlık ocağı var.
Hı hı.
Camisi eski köyü cennet gibiydi.
Peki köy ne zaman suyun altında kaldı?
iki bin.
iki binde.
Evet.
Peki size haber mi verdiler boşaltın köyü diye?
E tabii üç sene, dört sene önce geldiler, ölçüm yaptılar, hep istimlak ettiler.
Hı hı. Peki üzüldün mü?
Üzüldük. Cennet gibiydi. Her türlü meyve vardı burada. Eskiden biz satardık, yetiştirirdik. Hepsi doğal, şimdi hepsi yediğimiz, içtiğimiz hep ilaçlı.
Ya bu niye sallanıyor?
<laughs> Tabii hep ilaç yani.
Yunus amca niye sallanıyoruz? Bu gidiyor galiba.
Tekne gitti, onun dalgasından sallanıyor kızım.
Ha. E, köy suyun altında, biz de köyün üstünde çekim yapıyoruz.
on sekiz ev var suyun altında.
Yıkmadılar mı?
Şey, ağaçlı olanları aldılar ağacını, diğer beton olanlar hep duruyor.
Duruyor.
Evet.
Peki Yunus amca o köyden kimler kaldı başka?
Şimdi tek yaşayan burada en yaşlısı benim.
Öyle mi?
Köyünü terk etmeyen yaşlı amca benim.
Başka arkadaşların var mı köyden, asker arkadaşların, düğün arkadaşların, kirvelerin?
Hepsi var. Ölmeyenler hepsi var. Ölenler de mezardalar.
Neredeler? Ay Allah rahmet etsin.
Evet. Evet.
Neredeler?
Köydeler, Antep'teler, Halfeti yeni yerle, Halfeti'ye gittiler yerleşim yerine.
Hmm. Seni ziyarete geliyorlar mı?
Tabii. Devamlı konuşuruz, telefondan konuşuruz. Ben giderim, kendiler gelir, hepsi gelir. Gençliğimiz hep bu köyde geçti işte.
Anlatsana hatıralarından, aklında kalan ne var mesela?
Aklımda hiçbir şey kalmadı. O eski aklım kalmadı ki.
Niye ya Yunus amca, daha yaşın kaç?
Ya, yeter bu kadar yeter. Fazla derinlere inmeyek.
Niye?
Acı acı hatırladıkça acı geliyor.
Ya.
Tabii rahatsız oluyor. Eski günlerimizden şimdiki yaşantılarımız bir mi? Yok.
Nasıldı eskiden?
İyiydi. İnsanlık vardı. Büyük küçük vardı. Şimdi benim torunumdan bir bardak su isteyeyim. Kalk da hiç bana de bir bardak su verdi. Şimdi insanlık kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Hatır gönül kalmadı. Bir büyük bir köyde ne derse onun kelimesinden büyüğü küçüğü hiç kimse çıkmazdı. İnsanlık kalmadı yani. Kızım insanlar da bozuldu. En şey yoksulluktan ileri geldi. Hani köyde kim kaldı? Hepsi terk etti. Türkiye'yi terk etti gittiler.
Yunus amca sen niye kaldın?
Kızım benim emeklim var çok şükür. İhtiyacım da yok. İki çayımı satarım, keyfime bakarım. Hepsini devletten beklerler. Devletten beşi beklemeyeceksin.
Doğru.
Heh.
Peki Yunus amca, yalnızlık zor değil mi?
Yok, alışmışım, zor değil.
Kaç yıldır burada böyle çalışıyorsun?
Ben yirmi yıldır buradayım. yirmi iki yıldır.
yirmi iki yıldır yaz kış burada mısın?
Ya, köye de çıkayım, yeni yerleşim yerinde de evim var. Orada çıkayım. Antep'te de evim var.
Oo.
Orada gideyim.
Oo, sen zenginsin Yunus amca.
Zenginim ya.
E çalışma git dinlen ya.
Niye çalışmayayım?
Bak sen olmasan burada bir, bu, bir genç gelir çalışır.
Varlık, bak bak varlıktan, yoksulluktan ne gelirse gelir. Varlıktan bir şey gelmez. Bir komşu senden bir arkadaş on kağıt para istedi.
Yunus amca.
Paran varsa verirsin, olmazsa nereden vereceksin?
Doğru Yunus amca, şimdi sen burada çalışmasan buraya bir genç gelse çalışsa daha iyi değil mi?
Daha pislik olur o zaman, pislik çıkar.
Niye ama gençler gidiyor diyorsun, yer açman lazım.
Yok, geçsinler, geçsinler, geçsinler. Öyleyse gidenlerin bizim bu devlete hiç faydası yok. Devletini satı gidiyor. Giden niye gidiyor? Türk devletini kabul etme gidiyor hep.
Ama Yunus amca ben artık böyle hani hali vakti yerinde yaşını almış insanların çalışmasını pek doğru bulmuyorum ya.
Kızım burada şimdi üç tane işçi çalışıyordu. Ben arabaya binerim, soğuk suya giderim, sıcak suya giderim, hanımla arabadan gider gezer gelirdik. Şimdi iş olmadığı için işçileri çıkarttım. İş yok.
Kira veriyor musun?
E, devlete verik.
Teyze nerede?
Teyze biri Antep'te, biri de yukarı köyde.
Aa,
Bilmiyorum.
iki tane mi eşin var? Dört tane. Şaka yapıyorsun.
İkisi öldü. Yok, şaka değil. Ha burada gelen avı da yeğenim.
Aman Yunus amca nasıl oldu peki? Ne oldu?
Ya sabır ya Allah.
Yunus amca varlıktan mı?
Bir varlıktan.
Hadi ya.
Tabii ya.
<laughs>
Hep arkama düştüler.
Nasıl düştüler ya?
Tabii gençtim, varlık vardı, güzeldi.
Sonra?
Sonra da iki, dört tane aldım, ikisi öldü, iki tane.
Şimdi ilk hanımınla nasıl evlendin? Görücü usulü mü?
Tabii.
Akraban mıydı?
A- amcam kızı.
Kaç yaşındaydın evlendiğinde?
on beş.
on beş mi?
Evet.
İkinci hanımın?
O benden yedi yaş küçük. Bu birinci hanım da aynı yaşıdık.
Peki ikinci hanımınla ne zaman evlendin?
Onu da zorla kaçırdım.
Niye?
Kaçırdım. Üç tane çocuk vardı.
<gasps> Ay, e, e millet bir şey demedi mi sana?
Şimdi Antep'te oturuyor. Ne diyecekler?
Nasıl ne diyecekler? Üç çocuklu adam niye kadın kaçırsın canım?
Ya. Gelen olursa kapıdan kovar mısın? Kapıyı dövdü, girdi içeri.
Aman, kaç yaşındaydın sen?
yirmi dokuz yaşında.
Peki Yunus amca, dört hanımdan kaç çocuğun var?
İkisinden var, ikisinden yok. Üçüncüyü de kaçırdım.
Nerede kaçırdın?
Burada
İkisini birden kaçırdın.
e, birer ay.
Birer ay arayla.
Tabii.
Duydum da bunu da duymamıştım Yunus amca.
Duyarsın, daha çok duyarsın.
Yunus amca şaka değil değil mi, gerçek?
Yok, herkes dedi.
Bir ay arayla iki kadın kaçırdın. O zaman sen ikisiyle birden görüşüyordun.
Tabii.
Bir de karın. Ay Yunus amca bu.
Ben felakettim.
Peki dördüncü?
Dördüncü Avrupa'da.
Avrupa'da mı?
Hmm.
Onunla nerede tanıştın?
Avrupa'da. Disko'da tanıştık.
<laughs> Ay Yunus amca beni öldür.
Ha söyleyeyim mi?
Ay Yunus amca beni öldüreceksin. Ay ben kendimi denize atacağım şimdi. Şaka mısın Yunus amca?
Yalan değil, yalan değil, yalan. Köyde bile yani herkes.
Yunus amca gerçek misin sen?
Gerçek tabii ya.
<laughs> Avrupa'ya niye gittin? Kaçtın mı sen de?
Yok, niye kaçayım?
Gezmeye mi gittin?
Yok, çalışmaya gittim.
E şimdi gidenlere niye laf ediyorsun o zaman?
Şimdi kızım o gidenler o zaman böyle bir şey yoktu. Şimdiki gidenler devlete kabul etmeyler.
Hmm.
Karşı gidiyorlar devleti.
Tamam, sen çalışmaya gittin. Hangi e, şey ülkedeydin Avrupa'da?
Almanya'da. Berlin'e gittim. Berlin'den Hamburg'a, Hamburg'dan Kaiserslautern'e gittim.
Dur. Dur.
kırk sene olmuş ben geleli.
Yenge, yenge Türk müydü?
Yok, Amerikandı.
Amerikan. Nasıl anlaştın peki?
Tabii orada. Niye anlaşamayın? Orada da yüzbaşıydı. O geldi beni buldu.
Sende de ne hava var, şeytan tüyü var bu adamda.
Ha, ya yakışıklıydım ben.
Peki Yunus amca orada evlendin mi? Resmi nikah olmaz.
Yok, resmi nikah yok.
İmam nikahıyla.
Kabul etmi kabul etsin.
E peki Allah'ın Amerikalısı imam nikahını kabul etti mi?
Onlarda nikah ne geziyor beni saçtı ki? Nikah var mı? Onlarda din iman var mı?
E o zaman demek senin karın olmuyor, o flört olmuş.
Ya beş sene yaşadık işte biraz.
Beş sene yaşadın mı?
Tabii.
Dil bilmeden.
Alıştık.
Sen İngilizce biliyor musun?
Yok, unuttum, Almanca biliyordu o.
Amerikalı'dan çocuk var mı?
Yok.
Peki Amerikalı ile yaşarken buradaki üç hanım ne yapıyordu?
Vallahi kendi onların çocukları da okuydu. Birçoğunu bilir. Halil'den küçüğü ortaokula gidiyordu. Öbür küçük hanımın çocukları da ilkokula gidiyordu. Herkesin harçlığını ayrı ayrı kendi gönderirdi.
Kim? Amerikalı kadın.
O kadın, he tabii. Derdi sen paranı elini vurmayacaksın. Öyle bir kadındı. Ha, gavur derik, Amerikan derik. Sonradan polis tuttu, yurt dışı etti beni.
Niye?
Türkler durur mu? Durmaz, illa bir kaçıştırır.
Aa, onu da aldattın.
Yok, aldatmadım.
Allah Allah. E niye seni sınır dışı yaptı?
Diskoda dövüştük, hapse atacaklardı. Amerikan beni sınır dışı kaçırdı.
Yunus amca sen ne kadar tehlikeliymişsin ya.
Uzak dur benden, çok tehlikeliyim, uzak durun he.
Aa, vallahi senden her her şey beklenir vallahi.
<laughs>
Peki o beş yıl orada kaldın.
Hı.
Seni kovaladılar.
Geldi.
Geldin. Sonra aşkın bitti mi?
Öldü ondan.
Kadın öldü mü?
Yok bilmiyorum, Amerika'ya gitti.
Hmm, hiç görüşmedin mi bir daha?
Telefon filan ederdi. Sonra yedi sekiz sene telefonla konuştuk. Ondan sonra da bir daha telefon etmedi.
Hmm. Peki buraya döndüğünde diğer hanımlara ne dedin?
Ne diyeceğim? Biliyorlardı.
Onu da biliyorlar mıydı?
Parayı, parayı yiyken iyilerdi de.
Ay. Ay Yunus amca sen ben.
Yıkılırsın, dikkat et. Suya düşersin, tutmam seni.
Sen, sen benim kalbime indireceksin Yunus amca.
Allah'ım. Sonra bir dakika, bir, bir saniye ben bu şu mevzu bir an. Yunus amca.
Buyur.
Peki üç hanım onu bırakıp geldiğini biliyordu değil mi? Neyse bir taneden kurtulduk diyorlardır.
Evet.
Değil mi? Şimdi bu üçü nerede?
İkisi kaldı, öbürü de öldü.
Ha, bir tanesi vefat etti. Allah rahmet etsin.
İkisi de Antep'te, biri burada, biri Antep'te.
Peki sen hangisinin yanına gidiyorsun?
Ben ortada leblebiciyim.
Allah Allah. Nasıl yani? Peki döndün üç hanım da aynı evde miydi?
Hayır, hiç bir araya gelmediler ki, ayrı ayrı.
Hep birbirlerini yiyorlardı değil mi? Peki nasıl o dengeyi kuruyordun ya?
Büyük hanımın, küçük hanımın resmi nikahı yoktu. Bir daire aldım, üzerine daf ettim.
Mutlaka bir tanesinin yeri ayrıdır ya.
Kızım şimdi yok.
Hangisi daha kıymetli?
Şimdi ayrımcı yaparsan, ayrımcılık yaparsın, birini tutar, birini atarsın, birine bakar, birine bakmazsan o, o yemeyeceksin tek kelime.
Doğru. En çok hangisini sevdin?
Küçüğü sevdim.
Hep küçükler seviliyor zaten.
Ee, küçükler, büyükler kartlaşmış zaten.
Allah Allah. Yunus amca senin yüzünden beni topa tutacaklar. Vallahi gerçek bir hikaye anlattın ya başına gelen.
Tabii hakiye işte.
Ben seninle batır.
Tamam, geçecek anlattığım.
Gerçekten seni kınıyorum ama.
Niye kınaysın ki?
Yunus amca vallahi kınıyorum ya. Beni evlilikten iyice soğuttun yemin ederim.
Tamam o zaman hiç evlenme. Evlenmeye yemin et. Bir daha evlenme.
Vallahi. Yok hiç evlenmedim ki evleneyim.
Evlenmesin işte, evde, evde kalırsın.
Ben, ben evde kalayım tabii, böyle koca bulacağıma hiç bulmayayım daha iyi.
Evde kalırsın. İşte ona göre dur, düşün. İyi kafanı çalıştır, kafaya göre bir tane bular. Evlenmeye bak.
Yok yok ben evlenmekten vazgeçtim.
Evlenme vazgeç.
Yunus amca ben buraya Batık şehri konuşmaya geldim. Vallahi ne umdum ne buldum.
Evet. İşte tam aradığını buldun.
Aksiyon dolu bir röportaj oldu.
He tabii, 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 tabii.
Ya Yunus amca hiç pişman değil misin gerçekten?
Yok, hiç pişman olmadım.
Ya hiç böyle özür dilemek istediğin bir hanımın yok mu ya?
Yok, niye özür dileyim? Kendileri benden özür dilesinler. Biz Osmanlı adamıyız.
Ay ay Allah'ım.
Tabii ya. Ya başına vurma, başına yarar, habde yok.
Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.